Arkadaşlar merhaba. Ankara Otopazarı'nda 200-250 bin lira arasına satılan otomobillerin hepsini şimdi sizler için çekmeye çalışacağım. Tamam mı? 2025 yılı için 200-250 bin lira aralığına satılan tüm arabaları yavaş yavaş çeke çeke gideceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir de bir duyurum var arkadaşlar size. Şimdi şey yapıyorum. Böyle YouTube yorumları çok hızlı kaydığı için takip edemiyorum. Herkes bana soru soruyor. Arabamı satmak istiyorum diyor. Bilmem ne diyor. Ücretsiz, tamamen üye olması da kolay. Google'a girin. Şu aşağıda görüldüğü gibi yazın. Reel Oto Forum yazın. İlk çıkan siteye girin. O site benim arkadaşlar. Orada aracınızı da satarsınız. Orada çıkan arabaları canlı yayında da inceleyeceğim. Yani tamamen ücretsiz. Amacım sadece etkileşim kasmak. Tamam, sizlik hiçbir şey yok. Anlayacağınız arkadaşlar. Sizden ne para talep ediyorum, ne bir kuruş bir şey istiyorum. Arızalar hakkında da sorabilirsiniz. Marka modeller hakkında bana sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz. Her şeyi sorabilirsiniz oradan. Şimdi 200-250 bin lira aralığına satılan arabaları çekmeye başlayalım arkadaşlar. Hep birlikte 200 ila 250 bine neler satılıyor. Mesela hemen şuradan şöyle devam ederek gidelim. Bak şurada Tempra var arkadaşlar. 230 bin lira diyormuş buna. Tamam mı? 98 model satılık Tempra 1.6 SLX MPI 4 cam otomatik merkezi kilit uzaktan kumanda klima demiş. Numarasını da buraya yazmış. 230 bin lira fiyat diyor adam. Tamam. Şöyle gidelim. 200-250 bin lira aralığına soruyorsunuz yani. Şurada ne var abi? Honda Civic var. Şu Honda Civic 300 mü diyordu? 300 diyor buna değil mi? 330 diyor, 300'e bırakırım diyor. Bu değil, bizim işimize yaramaz. Biz 200-250'liklere devam edelim o zaman. Bakın şimdi arkadaşlar. Şurada Polo 1.6 var. Tamam mı? Sahibi bu arabaya sabah gelmiş 250 bin lira yazmış. Şimdi 239 bin liraya düşmüş. Polo 1.6 diyor arkadaşlar. 315 bin kilometrede. 2010 26 muayeneli var. Kilometre yağ değişen bakımlı, yeni yapıldı. Şu araba 239 bin lira, yani 200-250 bin lira aralığına alabileceğiniz arabalar arasında. İçine bir bakalım şuna şöyle. İçi de bu şekilde bunun. Evet.
239'a düşmüş. Arkadaşlar. Şu arabayı. Tamam. Numarası da burada yazıyor. Arabayı da şöyle ben bir çekeyim etrafını. Siz de görmüş olun. Evet. Şimdi devam edelim. Şu Fiesta arkadaşlar 200 bin lira. Ya düşüyor. 210'a mı düşüyor? 235 bin lira bak. 1.25 97 Fiesta Flyer demiş. Tek değişen demiş. 137 bin kilometrede demiş. Buna da 235 bin lira demişti. 200'e mi düşüyordu sabah? Ne diyordu bilmiyorum. Şöyle içinde ben size bir göstereyim bunun içi bu şekilde bakın. Şöyle gördünüz mü? Bu arabada bu şekilde. Şöyle arkadan da göstereyim ben size. Hah. 235 bin lira arkadaşlar. Bu da. Şimdi şurada Palio var. 200-250 bin liraya alabileceğiniz arabalar içerisinde 250 bine düşmüş arkadaşlar. Akşam pazar artık sonlandı ya. 2004 model Fiat Palio 1.2 16 var. Klimalı demiş. 250 bin lira fiyat demiş. 250 bin lira fiyat demiş arkadaşlar buna da. Sonra şurada Tofaş var bak. Şu Tipo'ya, şu gördüğünüz Tipo'ya 98 model Fiat Tipo EP motor, MP motor yani diyor. 245 bin lira diyor arkadaşlar bu arabaya da. Yani şu Tipo var ya 98 model. 245 bin lira fiyatı var bunun da. İşte 200-250'ye alınabilecek arabalar list şeyinde, otopazarında 200-250 bin liraya alabileceğiniz arabalar aralığında. Bu hafta çok bana şey geldi abi, 200-250 araba çek diye, ben de çekiyorek gidiyorum şimdi sizin için. Araba bu şekilde arkadaşlar, içi dışı, şu kapı şeyleri falan böyle, boyasında falan bir şey yok da işte. Fiyatına ben bir şey demiyorum, yazılmış. Yani otopazarında 200-240 250 bin lira aralığında istenen arabalar işte bunlar. İstedikleri paralar. Mesela şurada Doğan var, tamam mı? Doğan.
Hoş geldin aga.
Abi hoş bulduk. Senden mi bu da abi? Şu sendeydi değil mi? Hepsi sende. He, üçü Tofaşlar sende abi. Şuna da Tofaş diyebiliriz zaten.
Fiyat arabası.
Aynen. Şurada 93 97 mi abi bu? 97 model Doğan SLX var. 235 bin lira diyor arkadaşlar abi. Numarası burada bak. Bu arabaya da tek değişenli abi, öyle mi? Sadece kaput değişenmiş arkadaşlar.
İki değişen kaput.
Bakacağım abi. Ona da bakacağım. Buna da abi 235 bin lira diyor. Arkadaşlar bu Doğan SLX'e. Bir de şurada Doğan SLX var. Tamam mı? 97 model Doğan SLX demiş. Buna da abi 245 bin lira diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim fiyatını da ve. Araba bu. 200-250 bin liraya alınacak arabalar listesinde arkadaşlar. Tamam. Abi buna 245 bin lira demiş. Şöyle içine bir bakayım şunu. Bak bu yüksek göğüs diye geçiyor ya, o araba işte arkadaşlar. Şu kapı içleri falan bu şekilde. Gördünüz mü? Kapı içi, kapı dışı her şeyi bu şekilde arkadaşlar. 245 diyor abi bunu. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arabaya arkadaşlar 230 bin lira diyor, tamam mı? Bak numarası burada yazıyor. Şöyle yumurta kasa Hyundai Accent arkadaşlar. 30 bin lira diyor. Şurada 223 bin lira şurada. Şuna ne diyor abi? Fiyat yazmış mı buna? 200-250'likler arasında buna fiyat yazmamış. Şurada Opel Vectra B var arkadaşlar, tamam mı? Bu arabaya da abi B, Opel Vectra B neymiş? 96 modelmiş Opel Vectra B 2.0. 250 bin kilometre muayyer masrafsız demiş. Şöyle etrafını da bir göstereyim ben size arabanın. Abi de içinde oturuyor. Tamam. Şu Uno'ya ne diyor? Şu arabayı 250 bin lira diyor arkadaşlar işte. Bak şurada Palio'ya bakıyorlar. Bu Palio da 250'ye bırakacağım diyor arkadaşlar, tamam mı? Şu gördüğünüz Palio'yu 250 bin liraya bırakacağım diyor. Numarasını çekeyim ben size.
Kilometre kayıtları bende var. Elimde mevcut.
Şöyle göstereyim, ilk sahibindenmiş. 250'ye bırakırım diyor. Şu da 250 bin lira arkadaşlar. Tamam, bu da 250 bin lira. 255 demiş. 200-250 aralığına alınır bu. 99 model Hyundai Accent GLS. Bu da. Kısa kısa çekeyim de çok olsun arkadaşlar da şöyle etrafında bir gezeyim şunu. 250'ye bırakırmış. Şu Tipo'yu da Palio'yu da 250'ye bırakacak arkadaşlar. Bunu da 250'ye bırakacak. Anladınız mı? <coughs> <coughs> Şimdi şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar şurada Tipo var. Tamam mı? Tipo 1.6 SLX IE demiş. 220 bin lira fiyat yazmış abi şu arabaya sahibi. Tamam. Bu arabanın fiyatı da 220 bin lira arkadaşlar. Numarasını sormak isteyen varsa da şöyle numaraya da yaklaşayım da ben. Ha, 220 bin liraya bu arabayı alabilirsiniz. Bakın 200-250 arasına hepsini çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şurada Passat var arkadaşlar. 1.8 turbo 220 bin lira. 1.8 Passat turbo 220 bin lira diyor abi. Şuna bir bakalım. Abi buna 220 bin lira diyor işte. Bunun motor sıfır abi değil mi? Motor sıfır, muayene sıfır demiş abi. 220 bin lira demiş arkadaşlar. Acil satılık diyor. Şimdi şöyle içine bir bakayım şunu. İçini soran olur. 220 diyor. Pazarlık olur, 200'e kadar olur gibi. Motoru sıfır yaptırmış ama kilometre 413.065 kilometrede arkadaşlar. Kliması miliması çalışıyor. Evet, araba bu şekilde. Şu içini göstereyim ben. Passat 1.8 turbo diyor buna. Kapı kilitlemeye çalışıyor. Ben kapıyı açtığım için şey yapmıyor. Şöyle şeyini göstereyim. İçini şuralarda şöyle şey var. Gördünüz mü? Buna abi 220 diyor işte. İşte gördünüz arkadaşlar. Bu arabada bu şekilde. Fiyatını da çektim sizin için. 200-250 arasını alabileceğiniz arabalar arasında Passat 1.8 turbo. Bakın arkadaşlar şurada Toros var. Bu Renault Toros da ne kadar biliyorsunuz mu? 220 bin lira arkadaşlar. Şu gördüğünüz Renault Toros 220 bin lira. Devam edelim. Şu Megane 1'e 287.500 diyor da 250'ye verici gibi arkadaşlar bu arabayı. Tamam, ben size çekeyim şöyle 1.4 16 valve demiş. Megane klima ABS 287 pazarlık demiş. 250'ye verecek gibi bu arabayı. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şu yumurta kasa var ya bak. Bu da kaç model? 98 model. Klimalı demiş. 1.5 GLS demiş. Hyundai Accent demiş. 300.000 kilometrede demiş. Bu arabaya da.
Bir sigara olmuş 4 lira dayı.
255.000 lira diyor. 250'ye verir yani. Numarası da burada yazıyor arkadaşlar. Şu arabayı da abi 250'ye verir yani. Tamam. Bakın efsane kasa Toyota Corolla var. 98 XEI demiş. 250 bin lira takas olur demiş arkadaşlar bak. Numarası da burada yazıyor. Gördünüz mü? Bir sürü araba çektim sizin için. Otopazarında 250 bin liraya satılan arabalar. Şuna direkt 250 bin lira yazmış. Ticari çekmiyorsun demeyin. Tamam mı?
Hususiymiş bak. Otomobil ruhsatlı arkadaşlar. 279 demiş, 250'ye verir diye düşünüyorum bence. Pazarlık var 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 diye ünlem işaretlerini koymuş arkadaşlar. Tamam. Hemen yanında Tipo var. 200 bin lira diyor arkadaşlar. Buna da, şu Tipo'ya da 200 bin lira diyor. Arkadaşlar son olarak şunu da çekelim. 200-250'lik arabalar piyasasını bitirelim mi? Ya da şuraya giderken varsa çekeriz. 99 model 1.4 16 valve demiş. Corsa Ecotec motor demiş. 170 bin kilometrede demiş. 265 bin TL takas olur demiş. Motor yürüyen çok iyi şey falan demiş. Tamam. Şu araba arkadaşlar bu da. Buna da 265 bin lira diyor. Şöyle göstereyim. Kilometresi mesela kaçta? 171.130 kilometredeymiş. İnşallah orijinaldir yani. 200-210 bin, 200-250 bin lira arasını alınabilecek arabalarda Fiat Marea mesela arkadaşlar. 240 bin lira fiyat yazmış bunu arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. 1.6'ymış, Fiat Marea'ymış. 240 bin lira. Arkadaşlar 200-250 bin liraya alınacak arabalar listesi de bitmiş durumda. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi kanala abone olursanız sevinirim.
Lambacıları da çek, Urfalıları. Meşhur olanlar.
Meşhur olsun. Urfalı mı?
Evet.
Tamam. Urfalılar meşhur.
Torusu da çek, 170 milyar.
Tamam. Hadi.
97 model.
Tamam. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olursanız sevinirim. Başta dediğimi unutmayın. Ankara Otopazarı'nda 200-250 bin liraya satılan tüm arabaları çektim sizin için. Hadi kendinize iyi bakın.